HomekoWorld Legend sunucusundan herkese merhaba dostlar. Bugünkü videomuzda gem birleştireceğiz. Videonun belirli bir kısmını gem birleştirmeye ayıracağım. Gemleri şöyle bir birleştirmeye başlayalım. Biraz gemleri birleştireceğim. Daha sonra videoyu kesip farklı bir kontente geçiş yapacağız. Elimde çok gem biriktiğini her zamanki gibi standardı uygulayalım. Gemlerimizi birleştirelim. Eğer element 2-2 atıyor. Bunlar da 3-3 atıyor şu box'lar. Bu en son gelen güncellemede değişmişti. Güncellemenin de videosunu çekemedik. Bu hafta çok fazla video yapmaya vaktim olmadı. Videoyu ben burada kesiyorum. En sonunda atmış olduğu dropları size göstereceğim. Dostlar, droplar bu şekilde: 4 Earth element, 45 mining box, 6 tane de materyali, Krowaz materyalleri. Şu 6 taneyi kırıyoruz hemen serisinden. Şöyle kırdık. Okey, şunu hallettik. Şöyle koyalım. Şundan da işaretleme yapıyoruz. Bunlar benim için yeterli. Yedili yedili kıracağım bunları. Belki mortal alırız. Mortal atmadı. 350 KC'miz var. Şunu kırdık. Şundan da NPSC çıkarsa işimize yarar derken bir tane NPSC aldık. Heraları da alalım. Farm char'a veririz, kullanırız. Şunu da bir arkadaşa veririz. Droplar bu şekilde. Şunlar şu an çok fazla para etmiyor. Şu ıvır zıvırlar, parşömentler para ediyor. Bunu kullanırız. Şunu at. Şöyle. Droplar bu şekilde dostlar. Earth elementin piyasası da şu an 70M. Şu da. Burada yaklaşık 4 GB'lik bir drop aldık hemen hemen. Videoyu tekrar kesiyorum. Bir sonraki kontente geçiyoruz. Dostlar tekrardan merhabalar. 40 tane CH chest aldık. Bu chest'in içinde Krowaz dropları var. Bu Krowaz kumarından daha önce çok kar ettim ben. Şu 40 tane kutuyu kıracağız.
Bu kutunun droplarını da şöyle göstereyim. Krowazların hepsi artı 6 olarak atıyor. Bunlardan herhangi biri geldiğinde 7'ye sallayacağız direkt olarak. Bunları da ıvır zıvırları da basarız. Kırmaya başlayalım. Bu kutu da yeni eklenen bir kutu. Son güncellemeyle. Bu kutu CSV'den elde ediliyor. Şöyle 2-2 kıralım. Castellan. Mitil attı. Bunları düzden 8'e atarız. Undef Raum attı. Raum atması güzel. Undef atması biraz kötü oldu. Şuradan bir Kaos Virinon vesaire güzel olur. Basarız. 8'e dayarız. 2 daha kırdık. Castellan dropları biraz fazla olmuş buraya. Onu söyleyeyim. 3 kutudan 2 tanesinden de fazlası Castellan atıyor. Bu biraz fazla sanki. Krovaz evet biraz az tutulmuş ama bu kadar da az olmamalı bence. Hadi lan bir Krovaz daha ver. Tak. Vermedi. Bir tane Raum aldık dostlar. Raum, Undef Raum'un piyasasına bir bakayım. Undef Raum 7 20 GB yapı 21 GB pazarda. O bay mıydı 8? Yok, artı 2 de farklı bir şeymiş o. Undef artı 4 rebi 3750 TL. 7 olursa kasayı direkt olarak kurtarıyor gibi bakalım olaya. Bunları düzden sallıyoruz. 35 tane çekelim. Bunların içerisinden düzden 8 kovalayacağız. Belki bir iki item verir. Oran düşük dostlar. Trine olmadığı için %5.
Bir tane Fire Staff denemek istiyorum açıkçası 9'a. Fire Staff'a bayağı talep gösteriyor. FR mage sayısı fazla olduğu için serverda. Evet, bir tane 8 bastık. Çok güzel. %5 ihtimalle. Bu da 6-7 GB civarı. Yanlış hatırlamıyorsam. Tekrardan bir bakarız. Çok güzel. Mithril 8 de bastık bir tane. Mithril Bots. Bot 8 pazarda ne kadarmış? 5 GB. 5, 7, oradan 12 GB paramız oldu diyebiliriz. Şu an 12 GB'yi kurtardık dostlar. Şuradan da bir tane herhangi bir item 8 olursa üstüne kar yazar, öyle söyleyeyim. Bir tane de Rons ayaklık 8. Hemen seriden baktık. Rons Rope değildi, pardon. Neydi bu? Bots. Evet, Rons Bot 8. Ne etti baba bu? 255 M boyu var. 300 M'de Shell. Pahalı değil ama iyidir. 3 GB'de öyle koyduk. Hiç geçmemesinden iyidir. 3 tane item 8 %5 ihtimali bu sayıdaki itemlara göre güzel. Bir sayfada item bastık. 3 tane aldık. İyidir yani. Deter 8'de geçti dostlar. Deter ne kadarmış abi? 485. Biz kutulara 16 GB civarı para verdik. 16 GB verdik. Şu an kasa iyi durumda. Şu an iyi ilerliyoruz. Şuradan bir boost takviyesi yapalım.
Bir tane daha alabilir miyiz derken aldık. Bu da 230 M civarı. Şimdi dostlar, şu Raum geçerse zaten çok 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 karlı kapatıyoruz. Umarım Raum geçer. Koyduk. Bir preview atalım. Cancel dedik. Bekliyoruz. Bastım. Raum da 7. Şöyle hesap yapalım. 16 GB ile girdik. 20 GB. Şu 20 GB. Mitril ne kadardı bot? Şöyle yapalım. 25. Fire Staff. Book of Wisdom Fire. 6 GB. 5'ti hadi. 30. 2 GB. 32. 2 GB. 34. Bu da 4-5 GB etse hadi 4 GB'de 38. 16 GB ile girdik. 38 GB ile çıktık. Çok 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 güzel kar ettik. İki katında fazlasından güzel bir kar elde ettik. Ben burada duracağım. 9'a atmayacağım. Bunları ayrı ayrı satacağım. Çok güzel oldu. Videoyu güzel bir karla sonlandırdık. Videoyu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.